You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends.
Yapabilirsin Sydney. Bu akşamki galada izleyeceğimiz ilk performans kategorisi... Bale.
Aa, tebrik ederim.
Muhteşem. Bu harika.
Demek ilk sen çıkacaksın.
İlk sırada biz varız.
Aa, doğru ya. Sana da tebrikler Shannon. Bu çok güzel. Riskli bir dönüş deneyeceğim.
Kızlar, biraz sakin olun.
Ha? Oo.
Heyecanlı olduğunu biliyorum ama sahnede iki kişi birlikte çıkacak. O yüzden birlikte çalışın.
Hmm. Yemekten sonra çalışalım mı?
Meşgulüm.
Aa, peki ya sonra? Daha sonra?
Şimdi çalışabilirim ya sen?
Ben? Tabii olur.
Hmm. <laughs>
Bak, nasıl sence?
Vay canına, e, e, yapabileceğinin en iyisi bu mu?
Vay canına, harikasın.
<laughs> Biliyorum, beni geçebileceğini hiç sanmıyorum.
İstersen sonra böyle yapabilirim.
Ah, bu çok klişe.
Ya bu?
Ah, çok sıradan.
Ah,
Hadi ama bu koreografi hareket lazım. Mesela böyle. Gördün mü? Daha iyi.
böyle mi?
Dikkat et, dikkat et.
Aa!
Tereddüt edersen başaramazsın. Sakatlanırsan da sahneyi tamamen unut gitsin.
Ah! Ah!
Sıkıcı olmayan bir şeyler yok mu?
Ah! Ah! Hepimiz hata yaparız değil mi?
Ben yapmam. Sakarlığın bana bulaşmasın diye sanırım yalnız çalışacağım.
Oo, bu hiç iyi değil.
Bana birini hatırlattı yoksa o...
Oh, nereye gitti?
<laughs> Bakalım böyle dans edebilecek misin? <laughs>
Sen iyi misin? Bir sorun mu var?
Yok ama Sydney için endişeliyim. Galada hiçbir şey yapamayacak.
Sydney mi? Ama o çok güzel dans eder.
Evet ama çok tökezliyor. Ayakkabıları biraz eskimiş. Bende fazladan var ama sanırım istemez. İkimiz de yetenekli olduğumuz için bana güvenmiyor. Bilemiyorum. Belki sen verirsen kabul eder.
Tabii ki. Biz B F F'iz.
Gerçekten mi? Ona büyük bir iyilik yaparsın. <laughs>
Şimdi büyük zıplayış. Aa!
Beceremezsin.
Aa! Aa!
Hey Sydney.
Aa!
Biraz endişeli olduğunu duydum. Bu ayakkabılar...
Yeni ayakkabı mı? Benimki eskimişti. Tam da ihtiyacım olan şey.
Hı?
Teşekkür ederim. Sayende galada daha güzel dans edeceğim. Hmm. Aa!
Ah, ah, neredeyse bileğimi burkuyordum. Ah, ah, tamam, üçte keramet vardır.
Hey, acaba ne oluyor?
Bizim kolyelerimiz de parlıyor. Aa!
Bu taraftan geliyor.
Ah, Sydney!
Sydney!
Sanırım bileğimi burktum. Aa, canım çok ama çok acıyor.
Lütfen sahneye çıkacağını söyle.
Galada sahne alamam.
Hayır.
Rahatla, ne yaptığımı biliyorum. Podyumda sürekli bileğimi burkuyorum. Halledebiliriz.
Sanki ayakkabılar beni itti gibi.
Bunlar senin değil. Hiç senin tarzın değil. Ayakkabıları ben verdim. Yanımda...
Neden verdin ki? Sahne günü yeni ayakkabı giyilmez. Kötü fikir Stella.
Ne? Evet, inanamıyorum. Hadi Sydney, çıkar onları. Aa, ben sadece yardım etmek istedim. Ha?
Stella, onu tanıyorsun. Yarım saat sonra her şeyi unutmuş olur.
Hmm, kimse beni anlamıyor.
Neler oluyor? Birinin bağırdığını duydum.
Sydney düştü ve ayakkabıları ben verdiğim için hepsi beni suçluyor.
Oh, ama onlar arkadaşın değil mi? Yoksa sadece senin arkadaşları mı?
Görünüşe göre artık arkadaşım değiller.
Aa, üzgünüm, bu çok yazık oldu.
En azından sen beni anlıyorsun.
<laughs>
Bilemiyorum Daisy. Belki de pes etmeliyim.
We all have our little special sparkle deep inside. It doesn't matter what you do, you're always going to shine. Just try again and again. Yeah, all you really gotta do is believe in yourself. In life there will be obstacles, but you'll overcome them and be the best you can be. Stand up, believe your big dream. Become who you wanna be.
Başlamamıza bir dakika kaldı. Sydney nerede?
Geleceğini sanmıyorum. <laughs> Yıldız olacağım. En çok ben parlayacağım.
Çok üzgünüm, şimdi geldim.
Çok güzel. Hazır mıyız? Üç, iki, bir.
İyi akşamlar Big Dreams hayranları. Bu akşam Sydney ve Shannon'ın dans performansını izleyeceğiz.
Bravo, harikasın Sydney.
Şimdi zıplama zamanı.
Hadi Sydney.
Stand up and live your big dream. Become who you wanna be.
Evet, muhteşemdi. Muhteşemdi. Ne? Kolyeni çıkardın mı?
Evet, artık best friends forever değiliz.
Bekle, Stella. Neden böyle diyorsun?
Çünkü bana güvenmedin. Sydney'e zarar vermek istediğimi düşündün.
Hiç de bile. Hakkında asla böyle düşünmem. Sadece stres altında böyle oluyorum. Dünyanın sonu geliyor gibi davranmaya başlıyorum.
Endişelenme Jenna. Seni tanıyorum ve bu yüzden seni seviyorum.
Hmm.
Hadi kolyeyi takalım.
Bir daha asla çıkarmayacağına söz ver.
B F F sözü. Hey, merhaba Shannon. Harikaydın.
Sydney de harikaydı.
Gayet güzel bir gösteri oldu.
Evet, bence de. Bu arada kolyeni tekrar takmışsın.
Evet, saçmaladım işte. Hala B F F'iz. Aa, teşekkür ederim. Ama Sydney ayakkabıları geri verdi. Görünüşe göre galaya yeni ayakkabı giymek iyi bir fikir değilmiş.
Haklısın. Bunu kim yapar? Hah.